Arkadaşlar merhaba. 31 Temmuz yasası yaklaşıyor. Tabii ki en fazla sorulan soru şu. Biz de faydalanabilecek miyiz? Ama birçok farklı mevzu var. Bunlardan işte birisini az önce paylaştım. Firari olanların durumu ne olacak? Fakat özellikle mahkum yakınları yahut ilk defa işte başına böyle bir şey gelmiş olanlar, cezaevine girme ihtimali olan kişiler ne diyelim anlattığımız şeyleri karıştırıyorlar. Yani bir arada anlattığımızda doğal olarak karıştırıyorlar. Çünkü birbirine çok yakın mevzular. Küçük işte nüanslar var orada dikkat edilmesi gereken. Orayı kaçırdıklarında "Aa, bu da mı benimle alakalı" şeklinde bir kafa karışıklığı doğuyor diyelim. Bu çok doğal. O yüzden gelen yorumları da dikkate alarak ayrı ayrı videolar olarak paylaşacağım. Hem de video çok uzun olduğunda işte kendileriyle alakalı olan kısmı da bulmakta zorlanıyor tabii ki insanlar. Kendisiyle alakalı olan kısım belki bir dakika, onu bulmak için 10-15 dakikalık videoyu izlemek zorunda kalıyorlar. O yüzden ayrı ayrı paylaşırsam herhalde daha faydalı olacak. Dediğim gibi takip ederseniz, takipte kalırsanız, daha da önemlisi diyelim, bildirimleri açarsanız arkadaşlar, bildirim geldiğinde hemen zaten video başlığında sizinle alakalı olup olmadığını görürsünüz. Ona göre izlersiniz. Görüşürüz.